Ben ki Ertuğrul Gazioğlu, Dayı Bey Osman Bey.
Buradan nasıl çıkacağını düşünüyorsun?
Varsa gücün davranasın. Varsa yüreğin çekesin pusadını. Haydi Türk kurttan farksız, pusattan keskin. Ben ki namlı Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey. Haydi, haydi davranasın.
Lakin sende beni öldürecek yürek yoktur. Şimdi bu kaleden istediğini almış olarak çıkacağım.
Kurdun koyun ağılından çıktığı gibi. Canı bedenine dar değildir. Lakin ufku dardır. Kurdun düşünü ancak kurt görür. Görmediğin düşe dil uzatmayasın. Bizi o kutlu düşe götürecek pusadı zalimin boynuna çalarız. Kardeşimin adını destursuz ağzına almayasın. Vezirle birlikte ne oyunlar ettiğinizi iyi bilirim. Ağabeyimi kandırıp dostumdan ettiniz. Sultana saldırı tertip edip hepsini benim üzerime attınız. Nice masum, nice yiğidin kanına girdiniz. Bunların hepsinin hesabını göreceksiniz. Ama evvela o vezir. Sonra sıra sana da gelecek.
Kuşların Ası Bey Osman, dili de pusatı gibi keskin. Ama sen sulhu seversen, kan dökülmesin. Veziri ver, teslim ol. Geri kalan herkes yaşar. Teslim olmazsan yurdu yakacağım.
Geyhatu, zalime teslim olmak bizim için onursuzluktur. Onursuz bir ömür süreceğime ölürüm daha iyi.